Muharrem Sarıkaya meselesiyle başlayalım. Çünkü Muharrem Sarıkaya'nın bir canlı yayın sırasında, tabii seyirci onu görmedi ama çünkü o sırada görüntüler vardı, görüntüler akıyordu Gaziantep'le ilgili. Ama e, görüntü arkasında bir taraftan Fatma e, Şahin konuşuyordu, <clears throat> Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı. Bu arada yaşanan bir teknik arızadan dolayı Muharrem Sarıkaya oradaki İHA ajansının kameramanına sert bir müdahalede bulundu. Bir tokat attı daha doğrusu. O görüntüler infiale yol açtı. Tam anlamıyla infiale yol açtı. İzniniz olursa o görüntülerin üzerine konuşalım istiyorum. Buyurun, işte Muharrem Sarıkaya'nın attığı o tokadın görüntüleri sevgili seyirciler.
Önümüzdeki döneme baktığımızda
Evet, Muharrem Sarıkaya böyle bir tokat attı.
Şehrin çiçeği leylak çayı oluyor.
Bu tepkilere sebebiyet verdi.
Biz buraya baktığımız zaman biz e, burada özellikle şehrin rengi ne?
Ee, tabii bu davranışlardan sonra, bu davranıştan sonra özür diledi Muharrem Sarıkaya.
Şehrin rengi baklava sarısı, fıstık yeşili. E, şehrin buradaki baktığınız zaman
Fakat ne oldu, ne bitti? Ee, işte bu görüntüler tepki topladı.
önümüzdeki döneme baktığımızda
Ahmet Demir isimli bu İHA çalışanına bu şekilde bir tokat vurdu. Sonra hiçbir şey olmamış gibi, özellikle Fatma Şahin'in e, hiçbir şey olmamış gibi karşısında bir gence tokat atılıyormuş vesaire, hiç böyle bir şey yokmuş gibi davranması, konuşmaya devam etmesi de müthiş tepki topladı.
şehrin çiçeği leylak çayı oluyor. Biz buraya baktığımız zaman biz e, burada özellikle şehrin rengi ne? Şehrin rengi baklava sarısı, fıstık yeşili. E, şehrin buradaki baktığımız zaman markası ne? Şarkısı ne? Bunu çalıştık. E, ve şehrin e, bana dediler ki başkanım, şehir dışarıda nasıl tanınıyor?
Muharrem Sarıkaya e, yayınladığı tweetlerde, attığı tweetlerde özür diledi.
Fıstıkla tanınıyor, baklavayla tanınıyor.
Hem ondan hem ailesinden hem de e, bütün Türkiye'den özür diledi ve Habertürk de kendisinin Ankara temsilciliğinden görevini, daha doğrusu görevinden azletti Muharrem Sarıkaya'yı.
Ama en önemli şey bizim için en önemli şey beşeri sermaye. Yetişmiş insan gücü. Beşeri sermaye ve yetişmiş insan gücü. Onun üzerine biz e, en önemli kısım olan yetişmiş insan gücümüzü eğitim şehri Gaziantep, bilim şehri Gaziantep diye e, markalaştırarak e, koymaya çalıştık.
E, yazmaya devam edecek mi bilemiyoruz. Evet hocam, e, ne diyorsunuz bu görüntülerden dolayı? Benim tepkim açıkçası e, çok üzüldüm. Yani o delikanlı için de üzüldüm. Ama yılların Muharrem Sarıkaya'sı, yılların tecrübesi var, bir gazeteci. Ona üzüldüm bir taraftan. Bir taraftan da karşısında oturan bir kadın ama kadınlığının bu anlamda şefkat noktasından hakkını veremeyen bir kadın Fatma Şahin oturuyor. Dün iyi bildiğim bir kadın, sonuçta Gaziantep Belediye Başkanı iken iyi bildiğimiz, tanıdığımız isimlerden birisi. Bir de ona üzüldüm, onun haline. Buyurun, ne diyeceksiniz?
Yani ben Muharrem Sarıkaya'yı tanımıyorum tabii gazeteci olarak. Ama e, Türkiye'de şöyle bir şey var. Hani pek, pek çok meslekte var. Sadece gazetecilikte değil ama görünür mesleklerde, siyasetçilik, gazetecilik gibi belki sanatçıları da bunun içine katabiliriz. Bunlar kamuoyunda biraz da görünür meslekler.
Evet hocam.
Ve bu meslekteki insanların bir şöhreti oluyor.
döneme baktığımızda
E, o insanlara bir teveccüh oluyor veya belki halk olarak bunda bizim e, büyük katkımız var, problemimiz var. E, Bu tür insanları, yani medya, kamuoyu önünde görünür olan insanları bir nevi biraz tanrılaştırıyoruz, kutsuyoruz, yüceltiyoruz filan. Ee, daha sonra da bu insanlar böyle kendilerini bir miktar insanüstü gibi hissetmeye başlıyorlar. Egoları fazlasıyla kabarıyor, şişiyor filan.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de hani insan hakları dediğimiz konu, insana verilen değer de çok önemsiz olduğu için bu insanlar, yani böyle kendisini vazgeçilmez zanneden veya vazgeçilmez havası verilen ekranda, işte sinemada veya herhangi bir sektörde bu insanlar bu defa böyle etrafındaki o işte teknik elemanları, çalışanları, işçileri küçük küçük karıncalar gibi görmeye başlıyorlar. Ve onları harcamaktan hiç imtina etmiyorlar. Bu örnekte gördüğümüz gibi çok rahat bir şekilde hem de ekranın önünde, yani en azından kayıtta olduklarını bildiği bir anda o insanlara hakaret edebiliyor, işte vurabiliyor, ne bileyim e, onurunu, gururunu rencide edebiliyor. Bu Türkiye'nin genel bir problemi.
Hı hı.
Ve biz bu problemlere toplum olarak şiddetli tepki vermediğimiz için, böyle karakterleri cezalandırmadığımız için e, maalesef bu modeller, bu tipler toplumda prim yapmaya devam ediyor. İşte mesela buna örnek olarak derseniz e, toplumun en önündeki modellerden bir tanesi işte başbakandır, cumhurbaşkanıdır. E, yani hepimizin önündeyken e, Erdoğan işte e, Soma faciasından sonra bir işçiyi köşeye sıkıştırıp yumruklamadı mı? Gördük hepimiz yani.
Evet.
E, Başbakanın danışmanları, birinci dereceden danışmanları askerlerin tutmasıyla işçi yakınlarını dövmedi mi? Mesela yine iki bin sekiz krizi de herhalde o dönemde e, geçinemediğini söyleyen, ekonomik sıkıntı yaşadığını söyleyen zannederim Mersin'deydi. Bir çiftçi, bir narenciyeci şikayette bulundu. Geçinemiyoruz, yapamıyoruz filan. Ananı da al git filan diye hakaret etti. E, bugün yine işte ne diyor? Kanırta kanırta yapacağız diyor. Anırsalar da yapacağız diyor filan. Şimdi bu tür toplumun önündeki model olması gereken insanlar böyle yapınca bunlar bulaşıcıdır. Aynen bulaşıcı hastalıklar gibi aşağıya doğru sirayet eder ve toplumun her yerine yayılır. Ama aynı örnekleri mesela Batı dünyasında görüyoruz. Çok rahat, hani çok mütevazi yaşıyorlar zaten. İşte bisikletle gidip geliyorlar filan, korumaları yok. Markete kendileri gidiyorlar.
Evet.
Ne bileyim işte Merkel'in kaç defa gördük yani dünyanın en başarılı liderlerinden bir tanesi. Kadın alıyor e, tabiri caizse pazar torbasını koluna takıyor ve markete gidiyor. Alışverişini yapıyor. Yanında bir tane koruması oluyor. Bir tane mütevazi arabası oluyor. Ve bunlar bir hata yaptıklarında özür diliyorlar. Bu bir kültür aslında. Yani Amerika'da da muhtemelen öyledir.
Evet.
Yani söylüyorum hep, burada bir insana ben çarpıyorum, benden önce o özür diliyor. Sokaktaki insan özür dileme bir kültür haline gelmiş. İnsanlara değer verme bir kültür haline gelmiş ama maalesef bizim Türkiye'de, Doğu toplumlarında biraz bu gelişmişlikle, eğitim seviyesiyle de zannederim çok yakından ilgili. Eskiden böyle değildik. En azından bize anlatılan e, üç asır, dört asır, beş asır önce daha medeniydik ama son birkaç asırda e, insan modelimiz çok kaba. Bunda o kültürel kodlar, yani cehaletin, e, kültürel çöküşün de etkisi var ama model olması gereken insanlar eğer gerçekten nezaketle kibar davransalar bu topluma doğru yayılır.
Ne yazık ki.
Ama bizim toplumun önündeki model olması gereken insanlar da çok kaba.
Ne yazık ki hocam.
Yani sanatçılar da öyle, siyasetçiler de öyle. İşte gazeteciyi gördük. Yani e, o adam olmasa sen bir yönüyle bir hiçsin. Hani o teknik elemanlar olmasa ne sesin duyulur ne görüntün gider ama ona teşekkür edeceğine, nezaketle davranacağına tabiri caizse böyle bir karınca böcek muamelesi yapıyor insanlar. Bu e, tabii ki kınanılacak bir şeydi. Ağır bir şekilde kınamak lazım.
Evet.
Umarım diğer basın mensupları, görünür insanlar, gazeteciler, aktrisler, aktörler, siyasetçiler, yani toplum önderleri umarım bundan ders alırlar. Umarım daha insani davranırlar. Bu konuda Batı dünyasından, modern dünyadan insan ve insana davranış kalıpları adına alacağımız çok şey var. Benim Batı dünyasına geldiğinizde ne değişti hayatınızda derseniz en önemli şeylerden birisi insan ilişkileri.
Evet.
Yani buraya gelince insan ilişkilerindeki zarafeti, nezaketi burada görmüş olduk ve bizim toplumumuzda veya Orta Doğu'da insan ilişkilerinin gerçekten ne kadar kaba, sevimsiz, nezaket cümleleri kullanmadan e, diyaloglar geliştiğini fark etmiş olduk.
Evet. Ne yazık ki hocam. Bu arada e, İhlas Haber Ajansı çalışanı Ahmet Demir e, daha sonradan açıklamalar yaptı çeşitli basın kuruluşlarına. O açıklamalardan bir tanesinde söylemiş olduğu bir detay vardı aslında. Sorunun aslında kendisi e, özünde Muharrem Sarıkaya ile ilgili. Çünkü diyor ki bağlantı için biz normalde bir telefon getirmiştik. E, farklı bir cihaz getirmiştik. O kendi kanalıyla e, bağlantıyı o şekilde kuracaktı. Fakat o bunu kullanmayı istemedi ve kendi cep telefonunu istedi. O cep telefonunu isteyince böyle bir problem oluştu diyor.
Hmm.
Yani kendi hatasından kaynaklanan bir şeyden dolayı çocuğa tokat atıyor. Tabii daha sonra e, özür diledi. E, dün akşam itibariyle özür diledi. Ben onları da ekrana getireyim. Muharrem Sarıkaya özür diledi ama e, tabii bu kırılan yüreği geri getirir mi? O da ayrı bir konu. Ne dedi e, Muharrem Sarıkaya? Dedi ki Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ile yaptığımız canlı yayın sırasında, hemen ekrana getireceğim de hocam. Canlı yayın sırasında e, Ardı sıra tekrar eden ve yanını da yayını da sorunlu hale getiren teknik aksaklıklar sebebiyle bir an kontrolümü kaybettim ve yapmamam gereken, bana ve temsil ettiğim kuruma yakışmayan bir davranışta bulundum. Yayın biter bitmez İHA kameramanı Sayın Ahmet Demir'den ve o an orada bulunan İHA Bölge Müdürü Sayın Orhan Akın'dan ayrı ayrı özür diledim. O noktada kalmayıp bir saat kadar sonra telefonda kendileriyle ayrı ayrı konuşup yaptığımın hata olduğunu belirtip özrümü her ikisine de yineledim. Olay kamuoyuna yansıdığı için şimdi de kamuoyu önünde <clears throat> İHA kameramanı Sayın Ahmet Demir, İHA Bölge Müdürü Sayın Orhan Akın'la olaya tanıklık eden Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'den ve kamuoyundan mazeretsiz özür diliyorum. Yaşanan olayla ilgili olarak hiçbir ama, fakat ve mazeret aramıyorum. Hayatım boyunca da bu olayla ilgili bir tek aramaya, fakata ve mazerete sığınmayacağım. Bu hatayı meslektaşlarıma, onların da aynı duruma düşmemesi için meslek yanlışı olarak, örneği olarak anlatacağım demiş. Evet, e, bu tabii dediğim gibi üzücü bir e, durum ama yapacak da bir şey yok. Sonuçta böyle bir hadise yaşandı. Bu arada bir detay daha vereceğim. Sizin yorumunuzu da alacağım. Ee, daha önce kendisiyle e, birlikte çalışmış olan Aslı Işık isimli bir e, hanımefendi böyle bir e, tweet attı dün akşam. Çok doğru tespit demiş. Neymiş bu çok doğru tespit? Birisi demiş ki bu şahsın beden dili düzenli ve sıradan bir eylem olduğunu gösteriyor zaten. Çalışanları tek tek konuşsa da daha neler yapmış öğrensek öfkeden işini yapıp dinleyemiyor bile diyor. O da Aslı Işık da diyor ki çok doğru tespit, Sarıkaya'nın rutin hareketi bu. Adam şiddeti öyle içselleştirmişti ki yedi aylık hamileyken bana bundan çok daha fazlasını yapmıştı. Medyanın kelli felli abileri bunların hepsini biliyor. Yer Habertürk, tarihte yedi sekiz iki bin dokuz demiş. Bu arada tabii sadece bununla da kalmıyor. Fatih Altaylı ile ilgili bir e, haber de vardı. Onu da ekrana getireceğim. Fatih Altaylı meselesinde de e, işte bulamadım. Heh, şurada. Fatih Altaylı'da da e, böyle bir şey varmış. Fatih Altaylı gazete binasında Habertürk yazarı Serap Çil'i golf sopasıyla dövdürttüğü iddiasında bulunuyor. Sol, e, Haber Sol e, haber kanalı. Ahmet Demir'e yapılan bu e, tokattan ya da şiddetten sonra böyle işte medyadan da rezillikler dökülüyor tabiri yerindeyse Mahmut Hocam. Evet, ne diyorsunuz buna?
Bir de bizde tabii kol kırılır yen içinde kalır diye bir e, sevimsiz bir tabir var aslında.
Hı hı.
Hani bu aile mahremiyeti açısından filan e, kabul edilebilir bir şey olabilir. Yani karı koca arasında ufak tefek atışmalar olabilir, huzursuzluklar olabilir. Bunların dışarıya taşırılmaması adına hani kol kırılır yen içinde kalır diyebilirsin. Ama Bu yapılanlar kamusal görev. Yani gazetecilik bir kamu görevidir. İşte avukatlık bir kamu görevidir ve bir nevi kamusal bir alan orası. Televizyon, ekran önü. Yani seksen iki milyon, seksen dört milyonun huzurunda yayın yapıyorsunuz. Ve bu olaylar da kamusal alanda meydana geliyor. Ama maalesef bizde öyle ataerkil bir kültür var. Yani ya çok da kurcalamayalım, üzerini örtelim, aman problem çıkmasın diye.
Evet hocam.
Genelde e, hata yapan üstteki insanlar, yani şöhretler korunurken kendisi mağdur olan, mağdur edilen işçi, emekçi insanlar susmaya sevk edilir, teşvik edilir. Aman sus, aman konuşma. E, bu insanların konuşması lazım. Yani kamu hakkı, kişilerin bireysel hakkı veya kamusal bir hukuk e, söz konusu olduğunda insanların paylaşması lazım. Batı'da bunu görüyoruz. Yani orada da saklanıyor. İnsanlar işten atılma korkusuyla olabiliyor, ne bileyim konumunu kaybetme korkusuyla belki tehdit oluyor filan ama daha sonraki dönemlerde insanlar arkası arkasına yaşadıkları mağduriyetleri anlatıyorlar. Burada da bence bu bir başlangıç olabilir. Yani Muharrem Sarıkaya'nın bir emekçiye yaptığı bu kötü muamele, Fatih Altaylı'yı da öteden beri duyuyorduk. Yani ben yirmi senedir duyarım. Medyanın çok içinde olmadığım halde gazetecilik mesleğinin bu tür kibir abidesi insanların daha pek çok var. Savunma hakkı doğmasın diye söylemeyelim. Ama insanlara, konuklarına bile bu tür ağır muamelelere yaptıklarını biliyoruz. Bunların hepsi örtülüyor idi gazete yönetimleri, medya yönetimleri tarafından. Bunların bence ifşa edilmesi lazım ki insanlar mesleği, konumu ne olursa olsun bir başkasına e, insan gibi muamele etmeyi öğrensin. Yani hepimiz insanız.
Evet.
Çöp toplayan da bir insan. Çok değerli bir iş yapıyor o da. Yani sunuculuk yapan da bir insan. Sunucu olanın, ekranın önüne çıkanın, orada yerleri paspaslayan insandan insan olarak daha kıymetli bir konumu, durumu yok. İnsan olarak eşitiz. Ve e, sunucu olanın yerleri temizleyenden daha değerli bir iş yaptığını da söyleyemeyiz. Belki yerleri temizleyen adam işte sunucudan, bizden, bizim gibi böyle havadan sudan konuşan adamlardan daha nitelikli yapıyor işini.
Evet.
Yani kendi işini nasıl yaptığına bakmak lazım. Bu noktada hani Türk toplumunda maalesef böyle bir şey var. Ee, bu tür e, durumlarda kol kırılır, yen içinde kalır dememek lazım.
Evet.
Yani kişisel mahremiyeti vardır. Tamam, ona ben bir şey demem. Aile mahremiyeti olur. Bir insanın sırlarını korumanız gerekir ama bir insanın hakları söz konusu olduğunda veya bu kamusal alanlarda bu tür işte şiddet uygulama, hak gaspı söz konusu olduğunda her kim olursa olsun bunların bence dile getirilmesi lazım ki daha sonraki insanlar benzer durumlara teşebbüs edemesinler.
Evet.
Benzer baskılar, işte gasplar meydana gelemesin.
Evet. Hocam canlı yayınlar çok sıkıntılıdır. Canlı yayınların gerilimiyle beraber o tansiyonun yükseldiği anlardır <clears throat> çünkü. Canlı yayının gerilimiyle beraber e, sonuçta bu işi ekip olarak yapıyorsunuz. Yönetmeni, kameramanı, ses teknisyeni, ışık teknisyeni, ondan sonra diğer arkadaşlar, yönetmen e, söylemiştim, işte rejide olan diğer arkadaşlar, resim seçicisi, K J operatörü, prompter operatörü vesaire. Bunların hepsi bir ekip sonuçta. Fakat bazen bu gerilimden, canlı yayın geriliminden dolayı sesler yükselebilir. Birbirlerine karşı seslerini yükseltebilirler. Yönetmenlerimiz kulaklarımızdan bağırırlar vesaire. Sunucu bağırır karşılıklı olarak vesaire. Bunların hepsi olabilir ama şiddet dediğiniz an olay farklı bir boyut kazanıyor. Hele işin içerisine bir de küfür giriyorsa ki ben e, sonuçta Kanal D'de ve Show'da çalışmıştım, Sine beşte çalışmıştım. Aynı zamanda Samanyolu'nun yanında. Ben Samanyolu'nda hiç böyle küfür duymadım çalıştığım dönem içerisinde. Ama oralarda yöneticilerden özellikle ben çok küfür duydum. Ne yazık ki. Bu bir realite. E, Türkiye'de medyanın e, düştüğü durumlardan bir tanesi sadece.